Yeşillendim. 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 <laughs> Selam arkadaşlar, ben dünya kha zix birincisi zeff. Bugün Bronz Elo'da maç atıyoruz. Genelde böyle videolar yapmaya karşıyım ama siz çok istiyorsunuz böyle videolar yapmamı. O zaman dünya kha zix birincisi bronzda neler yapar? Bakalım. Mikrofonu da ayarlayayım şuradan. Şimdi maça geçelim. Maviyi alırken video başlayamadım arkadaşlar. Brand ve Akali iki mid yapıyor şu an. Onları ikna etmeye çalıştım. Abi anlamıyorum, ne yapıyor bunlar? Abi? <laughs> Abi bu ne ya? Abi ne derdindeler anlayamadım yani. Brand Talon sana vurmam korkma diyor. Akali de Brand report diyor. İnsanı travestilere mi veriyor? Abi bunlar... Abi bunlar ne kavgası ediyor abi? Bu bronzdaki chat ne böyle abi, yetişemiyorum ya. Taşıyacağım abi ya. Farm yap abi, taşıyacağım ya. Aha, redimi çalmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, redim de olsaydı full orman dönmüş olacaktım. Bronz Elo'da full orman dönmek arkadaşlar karşı ormancıya bir iki level fark attırmamızı sağlıyor. Çünkü Bronz Elo'da genelde X P kasma çabasına girmiyor oyuncular. O yüzden hemen X P kasıp ezmeye başlıyoruz yani. Çok basitlik atlamak yani Bronz Elo'da. Bu Talon ne yapıyor? Abi karşıda kha'zix varken böyle ormana girip gezmen yani. Hop. Yeşillendi. Şu yengecimizi de alalım. X'in. Abi görmedi mi beni? Bota gidiyor. Beni görmedi abi. <laughs> Vayne. Vayne'in canı çok az. Flash atsam o da flash atacak. Bir E atayım. Kaçtı. Bunlar da keşke X'in ve Blit'e dönseymişim. Sorun değil. X'in flash attı. X'in ormanını yok edeceğiz. Flash'ı kaybetti şu an X'in. Tam bir kek durumuna düştü şu an. Bakayım base atmışlar mı atmamışlar mı?
Abi kek ya. Gel X'inim ya. Bir Malatya kayısısı yedireyim sana. Hop. E ile çıkıyoruz arkadaşlar. Eğer E atsaydım ölmeden çıkamazdım buradan. Ona dikkat edin kule altı girerken. Talon. Oo, iyi takip etti. Flash atmamıza gerek yok. İlk kasacağımız arkadaşlar eşya. Karşıda Talon, X'in, Yasuo gibi hero'lar olduğu için arkadaşlar kararma kasacağız. Kararma bizi suikastçilere karşı korur arkadaşlar. Oo, ölmedi. Şuradan bir de bir gidelim bakalım. Oo, çok güzel refleks. Ya Akali besleyeceğim diyor ya. Abi bak adamı tilt etti oyun başı. Şu Yasuo on can. Gel bakayım buraya Yasuo. Yeşillendi. Lan. Abi <laughs> şaka gibi ya. Abi. Abi bunların amacı ne yani? Niye LoL oynuyorlar abi siz? Yani besleyeceksen, satacaksan niye oynuyorsun abi bu oyunu? Derdin ne abi? Taşıyacağım diyorum abi, Smurf'üm diyorum işte. Bırakın taşıyayım bitsin gitsin ya. Neyse bari A F K kalmasın yani. Taşıyacağım zaten. Şu kuleyi korusun yeterli benim için. Bebek avutuyoruz yemin ederim var ya. Ya böyle lig atlayamazsın Akali. Her el böyleleri geliyor. Yani şunun bilincine varın artık abi. Sen takılma. X'in yok abi, bu gelmez. Ormana girelim. O Talon. Gel buraya. Uf, ısırdım abi resmen adamı. Talon'a bak sen. Oyunu takip ediyor. Burada ne oluyor abi? X'in girmiş. Hop. Yeşillendi. iki kill aldık. beş bir olduk. Süper. Kararma aldık arkadaşlar. Bir de ayakkabımızı aldık. Biraz hızlı olalım. Akali yine öldü. Talon. Abi ne yapıyorsun? Yani yani. Talon oyunu iyi takip ediyorsun kanka ama yani orada duramazsın yani. Kha'zix almışım. X'in bota gank derdinde. Jinx flash'la flash attı. Abi o ulti <laughs> neydi abi? Anlamadım o ultiyi.
Hadi abi. Of, flash'ı varmış. Pasifi de devreye girdi. Ölmez. Geliyorum bot abi. Oo, iyi yakalandı. Hop. Süper. Gel buraya abi. Sen de süper. iki bin üç yüz altın yaptık. Abi. Oo, <laughs> talona bak sen. Abi üstümüze video yapıyorlar abi. Harekete bak. <laughs> Abi o Blit'in o Q neydi? <laughs> Ekran dışına Q attı resmen. Gel buraya. Malatya kayısısı gel buraya. Sarı sarı Blit'im benim be. Youmuu'yu bitirelim. Biraz hızlanalım. Geldim Akali. Alırız biz bu ikisini. Gir abi. Hop. Gel buraya. Yeşillendim. Süper. Abi bu ne, ikili çete gibi dolaşıyorlar ya. Şurada bekleyelim. Gel. Hadi. Yeşillendim. Sen de gel. Yeşillendi. Kesin bunlar ejdere gelir abi. Bekleyeceğim abi. Aha ikisi. <laughs> Bilit Q bile atmadı. Vayne. Süper. <laughs> Abi Bilit korkudan Q bile atmadı. İkisini kaderine bıraktı resmen. Şimdi arkadaşlar üçüncü eşya tahsildar aldım. Aha çekti. Abi. Abi oynadılar. Şuralarda biri varsa teklerim direkt. O Vayne. Abi. <laughs> Flash. Flash attığı yerde teklendi ya. Gel Yasuo gel. Senin ilacın bende kanka gel. Selam Yasuo. Abi bu arada Akali A F K kalmış. Gel Bilit buraya. Nerede bu? Vayne?
Şu baronu hemen alalım. İnhi almış buraya kaçıyor. Dördüncü eşya arkadaşlar, bu adını okuyamadım eşya. Yeşillendim. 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 <laughs> Yasuo'ya bak, özgüvene bak. Gel buraya. Abi nereden gördü? Hiç Q atmayan bir Q atmaya başladı. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Oo. Abi ölseydim var ya. Nereye kaçıyorsun Bilit? Daha demin peşliyordun. Hadi. Şu baronu alalım da Yasuo botu yarıyor. Ben bir base atayım da şu Yasuo'yu durdurayım. Morde alamaz ya. Morde alamaz bence abi. Yasuo iyi oynuyor. Güzel ulti. Hadi Jinx sende kalsın. Jinx. Ya abi salmıştım. Yasuo iyi oynuyor. Yasuo bronz olduğunu düşünmüyorum. Ulan Talon. İnandın mı sen? Abi Yasuo bak full eşya yapmış. Sonunda bizi alacak güce erişmiş. Koruyucu meleği olduğu için ilk orada Yasuo'ya dalmadım arkadaşlar.
Helal olsun, güzel oynadı oraya. Ben E attığımda ulti basması çok güzel oldu. Ben doğana kadar inşallah tutarlar abi. Geldim abi. Bak bak bak. Artist'e bak. Talon. Oo abi o Q tutsaydı yalnız bitebilirdi oyun. Chen farmı yapıyorsun. Risk almaya gerek yok abi. Ölürsem oyun biter. Şu Blitz şuradan çıkarsak. Abi. Az daha ölüyordum. Eşya kasmışlar. Ve cidden otuz dokuz killik Kha'Zix'in üstüne mi atlıyorsun abi sen? Ya So'ya bak abi ya. Randuin kasmış bir de. Gel abi. Heh. Çok güzel. Abi bu da ölüp ölüp artist artist geliyor geri ya. Alacağına inanıyor bir de. Seri bir şekilde alalım. O kim? <laughs> Vayne. <laughs> Vayne cidden o baronu çalmak için içeri mi atladın abi ya? Burayı da almak için kim gelir acaba? Bilin bakalım kim? Yasuo geldi. Bye bye. Üstümde yedi K var. Alacak bir şey yok abi. Vayne. Abi. Kaç kaç kaç. Abi görmüş beni.
Of, canlara bak. Morde orada can bırakmamış. Güzel. Sonunda takımım olduğunda hissettim. Yasuo. Hop. Çekirge. Çekirge affetmez. Bitirebiliriz. Toptaki farmlar çok iyi. Talon. Ben bu talona gideyim ya. Siz bitirin. Gel buraya. Nereye kaçacaksın? Bak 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 bak. Şuna bak şuna. Sherro. Bak bak, kuleyi de aldı. Belki bitirebilirdi. İyi ki dönmüşüm. Ah ne maçtı abi ya. A F K olan maçta kırk beş kill. Alparslan kanka sana vereyim ben bir honor. Takım oyuncusu vereyim sana kanka. Ne maçtı ama ya. kırk beş kill abi. Kaysın yerim demiş. Vayne. Eyvallah kardeşim. <laughs> Şöyle hasarlara bakayım. Abi yetmiş yedi K mı? <laughs> Bizim takımın tüm hasarını topla abi. <laughs> Yetişmiyor abi. Şuraya bak ya. yetmiş yedi K. Abi adamları elli yediye otuz beş yenmişiz. Beni çıkar abi. on bire otuz beş kazanmış oluyor takım ya şu an. Arkadaşlar şunu net bir şekilde söyleyeyim. Beni izleyerek çok rahat elmas olursunuz. Kanala kesinlikle abone olun arkadaşlar. Takip edin. İnşallah sık video yükleyebilirim. Buradan birkaç e, bilgi vereceğim şimdi. Ben bu bilgileri verirken arkadaşlar siz de hemen aşağı video aşağı indirip hemen abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü siz ne kadar bana destek verirseniz ben o kadar video yapmak için uğraşıyorum. Heves, hevesim geliyor. Onun dışında benim hiç uğraşasım gelmiyor nedense. Yani benim bir gazlanmam lazım yani video yapmam için. Gazla çalışıyorum, onu anladım. Beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Kha'Zix oynarken arkadaşlar karşınızda Rek'Sai, Hecarim varsa ikinci arkadaşlar Q'dan sonra W geliştirin. Eğer karşınızda arkadaşlar Talon, Yasuo, Xin gibi böyle birebir atacak sizde hero'lar varsa arkadaşlar Rengar da olur. İşte bu hero'lar varsa arkadaşlar direkt kararma kasın ilk eşya. Drak kasmayın. Zaten ben artık drak kasma ka, yani kasmıyorum genel itibariyle artık. Yani kararma daha çok efektif geliyor bana. Ne kadar nerf yese bile eşya bence hala çok güçlü. Kha'Zix'i ilk arkadaşlar Q geliştiriyorum. Sonra karşıdaki takıma göre W ya da E'yi tercih ediyorum. Eğer karşıda Xerath, işte Soraka ya da ne bileyim Veigar falan varsa ikinci olarak R'yi geliştiriyorum.
Arkadaşlar, Kha'Zix ile ilk R geliştirilmez. Etrafta Kha'Zix ile ilk R geliştirir gibi bir algı oluşmuş. Onu anlamadım nedenini. Gerçekten Kha'Zix ile ilk R geliştirmek çok mantıksız olur. Ama gelişti-, şöyle bir durumda geliştirilebilir. Eğer siz üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır oynarsınız arkadaşlar. Zaten Q'nun atacağı hasarı, yani Q geliştirip atacağınız o hasarı zaten eşyalar atar. Bu sefer siz R'yi geliştirirseniz hem R'niz olacak hem de bir yandan eşyalar sayesinde Q'nuz da gelişmiş gibi olacak. Böylece R geliştirmenizin bir anlamı, değeri olur. Ama siz oyuna başladınız, sıfır sıfır oynuyorsunuz ya da bir sıfır oynuyorsunuz. Gittiniz R geliştirdiniz. O Kha'Zix'ten bir şey beklemeyin, çöp olursunuz arkadaşlar. Beni izleyerek arkadaşlar, tekrar söylüyorum, çok rahat elmas olursunuz. Benim gibi Kha'Zix oynarsınız. Hatta benden öğrendiklerinizle benden daha daha iyi Kha'Zix oynarsınız arkadaşlar. Dünya birincisi olmamış ama Kha'Zix videosu yapıyorlar abi. Onları izleyerek Kha'Zix öğrenemezsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Onlar sadece o maç o videoda güzel oynamıştır, geçmiştir, gitmiştir. Bronzda açmıştır hesap. Benim gibi bak ben de açtım, oynadım. Neden? Bronzda gel yüksek elo'da kırk kill al. Alamazsın. Olmaz. Orada on kill alıp win alman gerekiyor. Şimdi ben yüzde doksan galibiyet oranıyla ben nasıl e, Challenger'da takılıyorum Kha'Zix'le? Çünkü ben Kha'Zix'in her şeyini biliyorum. Detayını biliyorum, öğrenmişim. Ha, şu an öyle oynuyor muyum? sekiz ay sonra oyunu bırakınca oynayamıyorsun tabii ki haliyle. Oyuna sekiz ay ara verdikten sonra oyun senden çok şey alıyor yani. Oynayamıyorsun o kadar iyi. Ama yine de <laughs> Hero'yu bildiğim için çok rahat elmas olabiliyorum yani. Elmas'ta kalabiliyorum yani. En kötü halim bile elmas oluyor yani. Şimdi bazı insanlar elmas olmayla dalga geçebiliyor hani. Şöyle bir şey var ki elmastan çıkma gibi zalimlik var bu ülkede. Bu arada arkadaşlar T R Rammus birincisi oldum yeni hesapta. Ee, Rammus videosu da gelecek. Ee, onu şimdiden söyleyeyim. Beni izleyerek Kha'Zix'i çok iyi öğrenip siz dünya birincisi olursunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Daha da çok şey anlatırım ama işte fazla sıkmayayım sizi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.